Bunlar gibi göz alıcı baskıları sen de al. Silk P L A ile iyi baskı nasıl alınır gelin göstereyim. Ama önce daha sonra uygulamak için kaydetmeyi unutma. O zaman ayarlara geçelim. Kalite kısmında ben sıfır virgül on altı milimetre katman kalınlığı tercih ediyorum. Ama tabii ki nozla ve baskıda istenen detaya göre bu değiştirilebilir. Bunlar dışında değiştirdiğim bir ayar yok özel olarak. Dayanıklılık kısmında ise Silk P L A'ya özel bir ayar kullanmıyorum. Baskıma göre düzenliyorum. Bu filament ile iyi baskı almanın sırrı düşük hızlarda baskı almaktır. Özellikle içindeki ek maddelerden kaynaklı yavaş katılaşır. Bundan sebeple yavaş baskı hızlarında soğumasına izin vererek baskı almak en iyi sonucu verecektir. Şimdi gelelim bu filamentle ilgili en kritik noktaya. Daha parlak baskıların sırrı nozul sıcaklığıdır. Silk P L A'ya sıcaklık arttıkça daha parlak sonuç verir. Normal P L A'dan on ila on beş derece santigrat daha yüksek olmalıdır. Ben iki yüz yirmi santigrat nozul, elli beş santigrat tabla kullanıyorum. Eğer baskınız tablaya yapışmıyorsa tablaya altmış ila altmış beş derece santigrat verebilirsiniz. Daha fazlası için beğenmeyi ve takip etmeyi unutmayın.